Selam, ben Kutay. 10 yıldır aktif olarak Manisa Akhisar'da gayrimenkul yatırımları konusunda müşterilerime destek sağlıyorum. MKM Yatırım Gayrimenkul firması olarak da birçok müşterimizin arsa sahibi olmasını ve güzel kazanç yatırımlar yapmasına vesile olduk. Arsa yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken 5 önemli altın madde var. Bunları şimdi seninle paylaşacağım. Yaz bir yere not et. Bir arsanın en önemli kriteri konumudur. Arsayı alırken bugünü değil 5 yıl sonrasını düşünerek alırsan kazanan sen olursun. Yani şu sana görselde göstermiş olduğum bir arsa gibi bir arsayı alırsan inan 5 yıl sonra güzel paralar kazanacaksın. 2. İmar durumu. İmarsız bir arsa bugün daha ucuz olabilir ama imarlı bir arsayı alıp beklersen 5 yıl sonra daha güzel paralar kazanabilirsin. Çünkü imarsız olan arsa imar geldikten sonra altyapı çalışmalarının gelmesi, doğalgazın, elektriğin, kanalizasyonun gelmesi 5 yıldan daha uzun süreler geçebilir. O yüzden şu an imarlı arsa alıp beklersen 5 yıl sonra çok güzel paralar kazanırsın. 3. Mutlaka müstakil tapu al. Hisseli tapu alırsan üzülürsün. Hisseli tapu her zaman risktir. Bir arsaya bir şey yaptıramazsın, beklersin. Diğer hissedarların gönlü olsun, diğer hissedarlar ya satsın ya da senin yerine alsın diye dışarıdan çok fazla insanlar girip de hisseli tapuyu almak istemezler. Arsa alırken mutlaka müstakil tapu al. Kazanırsın. 4. Altyapı durumu. Alacak olduğun arsada mutlaka altyapı hazır olsun. Elektrik, su, doğalgaz, kanalizasyonları yapılmış olsun. Daha çabuk değerine ulaşır. Kazanırsın. 5. Bölgesel faktörler. Alacak olduğun arsada hastane, okul, devlet binası, fabrika gibi yerler varsa arsan uçar. Çok güzel yatırımlar yaptırır sana. Çok güzel paralar kazandırır, kazanırsın. Bu videomda sizlere arsa seçimi yaparken dikkat etmeniz gereken 5 altın maddeyi paylaştım. Tabii ki bu maddeler çoğaltılabilir ve detaylandırılabilir ama en önemli olan ve hiçbir şey bilmiyorsanız da bu 5 maddeye dikkat ederek doğru, düzgün ve güzel bir arsa yatırımı yapabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana sormak istediğiniz özel sorularınız varsa telefon numaralarımı da paylaşıyorum. İstediğiniz zaman Türkiye'nin neresinde olursanız olun hiç fark etmez. Sizlere bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.